Merhaba dostlar. Osman Gazi'nin yanındaki efsane olan arkadaşları kimlerdi? Bu alplerin fetihlerde isimleri sık sık geçmektedir. Osman Bey kayıların başına geçince Söğüt'ü kendisine merkez yapmış, Akçakoca, Gazi Abdurrahman, Turgut Alp, Aykut Alp ve Konur Alp gibi beylerle Bizans'a karşı fetihlere girişmiştir. Herkesin başbuğ bildiği Ertuğrul Gazi'ye candan ve gönülden bağlı oldukları gibi Osman Gazi'ye de ölümüne bağlı olan alpleri anlattığımız ikinci videomuz ile devam ediyoruz. Dostlar, Osman Gazi'nin yanında yer alan önemli insanlardan ilki Şeyh Edebalı'dır. Osman Gazi ahi şeyhlerinden Edebalı'nın görüşlerine değer verir ve ona saygı duyardı. Sık sık Şeyh Edebalı'nın Eskişehir Sultan önündeki dergahına gider ve misafir kalırdı. Şeyh Edebali Osman Gazi'nin akıl hocalığını da yapmıştır. Turgut Alp. Ertuğrul Bey'in silah arkadaşı olan Turgut Alp, Osman Gazi'nin de sadık Alp'i oldu. Turgut Alp için yaptığımız detaylı videoyu da yukarıdaki linkten izleyebilirsiniz. Turgut Alp, İnegöl Kalesi'ni Osman Gazi ile beraber fethetti. İnegöl'ün idaresi Turgut Alp'e verildi. Orhan Gazi ile silah arkadaşlığı yaptı. Turgut Alp en uzun ömre sahip Alplerden biridir. Kara Ali Alp, Aykut Alp'in oğludur. Osman Gazi'nin yanında tüm savaşlara katılmış ve destanlara konu olacak şekilde yiğitçe savaşmıştır. Kalenin fethinden sonra Osman Gazi, Kara Ali'yi kale papazının kızıyla evlendirdi. Düşman üzerine akınlar düzenleyen Kara Ali, İzmit'in alınmasını da kolaylaştırmıştır. Saltuk Alp, Osman Gazi'nin sadık silah arkadaşıdır. Hayatı boyunca Osman Gazi'nin yanında bulundu. Fakat tarihi kayıtlarda ismine pek rastlanmamıştır. Osman Gazi, Sakarya'da seferdeyken ülkenin güvenliğini Saltuk Alp'e vermiştir. Aykut Alp, Kara Ali Alp'in de babasıdır. İlk fetihlerden itibaren Osman Gazi'nin yanında yer alan Aykut Alp'e İnönü Kalesi verildi. Müslümanlara işkence yapan Tekfur'un kafasını kesip Orhan Gazi'ye getirdi. Konur Alp, Osman Gazi'nin en meşhur silah arkadaşlarındandır. Başlangıçtan itibaren Osman Gazi ile beraber tüm savaşlara katılmıştır. Orhan Gazi'yi seferlerde tek bırakmaması için Osman Gazi Konur Alp'i özel olarak görevlendirmiştir. Evet dostlar, bu Alpler Osman Gazi'nin yanında yer alan önemli Alplerdendir ve Osmanlı'nın kurulmasında hepsinin önemli rolleri olmuştur. Bu ülkede yaşayanlar olarak hepsine minnettarız. Ruhları şad olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.